Merhaba sevgili kovalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeylerin kutlaması olmuş gibi görünüyor. Belki sizin, belki sevdiklerinizle alakalı bir kutlama. Ama kalabalık bir ortama girilmiş, birileriyle bir şeyler kutlanmış, bir şeylerin mutluluğu yaşanmış. Belki biten bir şeyler, belki de yeni başlayan bir şeylerin bir mutluluğu ve kutlaması yapılmış gibi. Kimileriniz için belki nişan, düğün, söz tarzı, ilişkinize dair bir şeylerin bir adım ileriye gitmesine tarzı, e, gitmesine yönelik tarzda e, bazı gelişmeler yaşanmış da olabilir. Bununla ilgili de olabilir bu. Ve şu anın enerjisine baktığımızdaysa e, bir fırsat kapınızda, belki de bunu fark ettiniz, ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Belki de e, bu fırsatın arefesindesiniz. Özellikle maddi bir konuyla ilgili bir fırsat olabileceğini söyleyebilirim. Ve bu fırsat değerlendirdiğiniz takdirde ve gerekenleri yaptığınız, gerekli sorumlulukları aldığınız takdirde uzun vadede size yeni kapılar açacak, daha farklı bir gelecek, belki daha güzel bir gelecek sağlayabilecek bir fırsat olabilir. Yani karşınıza çıkan şeyi es geçmeden önce detaylıca gözden geçirmenizde yarar var. Ve bu haftanın enerjilerine baktığımızdaysa biraz aile, biraz çocuk teması var. E, aile bağlarınızla ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz olumlu anlamda. Aileden destek görebilirsiniz.
Ee, belki bu fikirle ilgili, belki alacağınız kararlarla ilgili, belki yaşadığınız bazı sorunlarla ilgili ama aileden bir destek enerjisi var. Bunun yanı sıra da çocuklarla ilgili, çocuklukla ilgili enerjiler var. Kimileriniz için çocukluk dönemlerinizi hatırlayacağınız bir süreç geçirecek olabilirsiniz. Kimileriniz için çocukluğunuzdaki bir şeyden ilham alacağınız bir dönem olabilir. Çocukluğunuza dair bir arkadaşınızla karşılaşacak olabilirsiniz. Çocukluk aşkınızla bazılarınız belki karşılaşacak olabilir. E, kimileriniz için bu aralar çocuklarla olan ilişkileri çok kıymetli olacak olabilir. Bazılarınızın içindeki çocuğu hatırlaması gereken bir hafta olacak olabilir ama çocuk teması bu hafta e, sizin hayatınızda yer alacak. Ve yine bir fırsat enerjisi var. Aslında şöyle genelde baktığımda da şu an enerjisinde tılsım ası, haftanın enerjisinde kılıç ası ve en genel enerjide de kupa ası var. Yani bir şeylerin başlaması, yeni bir şeylerin başlaması ve fırsatlar var hayatınızda. Ee, bu hafta karşınıza çıkacak şeylere genel olarak daha dikkatli, belki farkındalığınızı daha e, yüksek tutarak, bakış açınızı daha geniş tutarak bakmanız sizin için yararlı olacak olabilir. Çünkü çok fazla fırsat enerjisi var. Şimdi kılıç ası da e, aslında daha mantıksal, akılcı yollarla devam edilmesi gereken, doğruluğu, dürüstlüğü, gerçekliği aramanız gereken, iletişim becerilerinizden yararlanmanız gereken ve zorlayıcı etkileri olan aslında yolu, yolculuğu zorlayıcı olacak bir fırsattan bahseder. Ama ne kadar zorlanacak da olsanız güzel şeyler vaat eder. Yani bu hafta böyle bir fırsatla da karşılaşma durumunuz var. Peki bu enerjilere karşı neler yapılmalı? Ee, Aziz kartı açıkçası maneviyata önem vermeniz, manevi değerlere önem vermeniz, inançsal yönden bazı şeyleri belki kontrol etmeniz, belki güçlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Yani bazı şeylerde referansınız inançsal kaynaklı ya da manevi e, referanslar olacak olabilir. Bazılarınız için belki çevrenizde varsa bu yönden öğretici olan, uzman olan, destek alabileceğiniz birilerinden destek almanız gerektiğini de söylüyor olabilir yine size. Ve kule kartı var. Yani hayatınızda bu hafta bir şeyler yıkılacak. Ama size hizmet etmeyen bir şeyler yıkılacak.
Ve bu kule kartı normalde aslında sizin elinizde olmayan, şok etkisi yaratan, zorlu etkileri olan bir yıkım ve yerine sağlam temellerle bir şeylerin gelebileceğini, geleceğini söyleyen bir kart. E, fakat bu ne yapılacak kısmında çıktığı için ben bunu daha çok e, hayatınızdaki değişimlere e, uyum sağlamak, adapte olmak ve gelen şeylere karşı direnmemek, direnç göstermemek olarak yorumluyorum. Açıkçası hayatınızda bir değişim rüzgarı e, kendini gösterecek. Bu çok zorlu durumlar olur. Bu yıkım etkisiyle olur kulenin belirttiği gibi ya da daha hafif etkilerle de olabilir ama kılıç asında karşınıza çıkan fırsatta da zorlayıcı etkiler var. Belki bunu göstererek bunu söylüyor. Bu zorlayıcı etkilere karşı evet sen bu etkileri çekeceksin ama bu yaşayacağın etkiler senin hayatında çok yeni şeyler inşa etmeni sağlayacak. Bu nedenle akışta kal, kendini akışa bırak ve e, elinden geleni yapmaya devam ederken bir şeylere tutunma demek istiyor olabilir. Ee, ve haftanın en genel enerjisine baktığımdaysa dediğim gibi kupa ası var. Bu da duygusal anlamda bir fırsattır aslında. Bir yandan romantik bir fırsatı da simgeliyor olabilir. Hayatınıza girecek birini anlatıyor olabilir. Ya da hayatınızdaki biriyle gelişecek durumları anlatıyor olabilir. Dedik ya belki çocukluk aşkınızla karşılaşacaksınız ve bir şeyler olacak belki. Burada bir kutlama demiştik. Belki duygusal anlamda bazı gelişmelerde. Bu gelişmeler sizin hayatınıza farklı noktalarda fırsatlar sunacak olabilir gibi. Ama hayatınızda maddi, duygusal ve zihinsel anlamda bazı fırsatlar bu hafta kendini gösteriyor olacak. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Evet, ilk kartımız okyanus. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor, seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntüleri alıp götürmesine izin ver.
Evet, bu aralar biraz suyla haşır neşir olmanız size iyi gelecek gibi. Ee, yani evet, karşınıza çıkan fırsatlar olur. İşte kutlama enerjisi var, fırsat enerjisi var, zorlanmalar var. Bazı şeyleri onunla bırakmayı öğrenmeniz, bazı şeylerde içinize dönmeyi öğrenmeniz gereken. Ee, yani birçok açıdan bir şeyleri yaşadığınız bir süreç olacak ve suyla haşır neşir olmanız size iyi gelecek, rahatlatacak. Özellikle e, deniz olan bir yerde yaşıyorsanız deniz kıyısında vakit geçirmek, e, belki de dertlerinizi biraz denize e, salıp bırakmak e, size iyi gelecektir. Burada evet, hepiniz için bu imkan yok. Belki denizi olan bir yerde yaşamıyorsunuz ama burada diyor ki e, onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Kendinizi denize, suyun içine bıraktığınızı hayal edin. O suyun rahatlığını, onun sizi nasıl taşıdığını, sizi taşırken sizi ne kadar hafiflettiğini hayal ederek de bu etkiyi alabilirsiniz. Ve dediğim gibi suyla da haşır neşir olun. Su da negatif enerjiyi alan bir şeydir. Sizi rahatlatacaktır. Yani bu ara bu e, uğraşlarınızın içerisinde sudan destek alabilirsiniz rahatlamak adına. Diğer kartımızsa yaşam amacı. Yaşamının amacı kendine ve başkalarına büyük mutluluk getirecek şekilde hizmet etmektir. Amacını bulma konusunda kaygılanma. Onun yerine bir amaca hizmet etmeye odaklan. O zaman amacın sana hizmet edecektir. Evet, belki bu dönemlerde e, ben niçin yaşıyorum, neden bu hayattayım, bir görevim var mı, bir amacım var mı? Bunu sorguladığınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bu sorgularınızın neticesinde karşılaştığınız bazı konular e, yaşanıyor da olabilir. Belki de karşınıza çıkan fırsatlarda da bunları sorgulayarak bu fırsatları değerlendirmeyi ya da değerlendirmemeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Buradaki çocuk teması belki de içinizdeki çocuğa dönerek ruhunuzu keşfetmek, bir şeyleri hatırlamak ve niçin geldiğinizi bulmak adına ya da manevi değerlere yönelmenizin gerekmesiyle ilgili durumlar, belki de hayatınızdaki yıkılacak konular, e, yeniden inşa edeceğiniz konular belki de bununla ilgili, buna yönelik çabanızla ilgili. Ama e, burada da diyor ki siz amacınızın ne olduğuna takılmaksızın kendinize de birilerine de bir şekilde hizmet etmeye odaklanın. Birilerine bir şeyler yapmak, iyi bir şeyler yapmak, yararlı bir şeyler yapmak için odaklanın. Zaten siz bunu yaptığınızda hayat da size gitmek istediğiniz yer için yol gösterici olacak, yardımcı olacaktır diyor. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım.
Yalnız değilsiniz. Soyutlanma, fiziksel bağ, topluluk. Şimdi e, belki bazı şeylerle uğraşırken, bir şeylerin içerisinde bocalarken kendinizi yalnız hissediyor ya da bir şeylerin peşinde çabalarınızın yalnız başınıza olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Ama diyor ki zaten burada kartta da aileden destek vardı. Aile teması ve aileden bir destek alma var. Belki siz hissetmiyorsunuz, farkına varamıyorsunuz. Belki odağınız farklı şekilde. Belki onların size yaklaşma şekli sizin aradığınız destek değil ama orada size destek olmak için bekliyorlar. Ee, aile teması bu olduğu için diyorum ama illa aile olmak zorunda değil. Yani bu arkadaşlarınız olabilir, e, işte aileden olabilir, e, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir. Bir şekilde destekleniyorsunuz ve belki de siz bunun farkında değilsiniz. Belki de doğru iletişim bu durumu çözmenize yardımcı olacaktır. Destek beklediğiniz ama size yalnız hissettiren kişilerle doğru iletişim belki de bunu çözmenizi sağlayacaktır. Soyutlanma, fiziksel bağ, topluluk. Yani sizin kendinizi soyutlamamanız gerektiğini ve aslında yalnız olmadığınızı, belki de bunu fark edemediğinizi, belki de farklı şekillerde cevabı aradığınızı söylüyor. Ama bir de şöyle bir kart da var. Bunu e, evet çıkmadı ama bu kartı yorumlarken aklıma o kart da geldi. E, herkese göre değilsiniz der o kartta ve e, sizi duyan, anlayabilen insanları hayatınızda tutun der. Siz doğru iletişimi kurun. Elinizden geleni yapın. Ve karşınızdaki insan, yani ne kadar yalnız olup olmadığınızı belki daha net göreceksinizdir. Burada zaten yalnız değilsiniz diyor. Ama bu yalnızlık hissinin doğru olduğunu fark ettiğinizde de şunu yine kendinize hatırlatın. Sizi duyan, anlayan insanlar illaki bu dünyada var ve olacak. Siz onları yanınızda tutmaya devam edin. O insanlara dikkat edin, çevrenizde olması için uğraşın.
Elbette ki sizi anlayacak. Sizin soyutlanma ihtiyacı duymayacağınız, kendinizi ifade etmekten keyif alacağınız, bir şeyleri anlatabileceğiniz birileri elbette bu dünyada var ve elbette karşınıza çıkabilir, hayatınıza girebilirler. Bunların farkında olarak hareket etmeniz size e, çok daha yardımcı olacak. Ama öncelikli olarak yalnız olmadığınızı ve kendinizi soyutlamamanız gerektiğini, bir şekilde insanlarla bir bağ kurarak e, bunu ilerletmeye belki de doğru yöntemi bulamıyorsunuz. O da olabilir. Dedim ya, doğru bir iletişim. E, belki de bu gerekli. E, kendinizi soyutlayarak insanlara anlatamazsınız çünkü derdinizi. Yani bir şekilde bu çözümlenebilir. Sanki gördüğünüz ya da hissettiğinizden daha farklı çevreniz ama bunu belki siz anlayamıyorsunuz. Belki çok hassas bir dönemdesiniz ki olabilir. Zaten son dönemlerde e, ciddi anlamda zorlu dönemler geçiriyoruz. Yani e, gökyüzü enerjileri de çok gergin ve genel olarak e, herkeste zorlu durumlar mevcut. Ve belki de sizin de bu yönden böyle hissettiğiniz zorlu bir süreç. Ama bakış açınızı genişletirseniz, e, bir şeylerin farkındalığını sağladığınızda belki de çok daha rahatlayacaksınız. Her şeyin gidişatı sizin için daha da farklı olacak. Evet sevgili kovalar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.